Ev tekstili üzerine faaliyet gösteriyoruz. Firmamız 20 yıllık bir firma. Türkiye genelinde ve ihracat tarafında kuvvetli bir firmayız. Marka değerimize tabii ki katkısı olacaktır. Sonuçta bir buluşma noktası, hani bir bulut organizasyon olarak bakıyoruz buna. Hem yurt içinden hem yurt dışından katılımcılar da bize değer katıyor. Aynı şekilde biz de aynı şekilde onlara değer katmak için buradayız. Sonuçta farklı sektörlerin buluşması, işte ev tekstili, züccaciye, dekorasyon, işte bahçe mobilyası gibi farklı sektörlerin buluşması her zaman birbirini destekliyor, birbirine çapraz satış oluşturuyor. Hani bu noktada bizim de katkımız var, organizasyonun da bize aynı şekilde katkısı var. Hani çift taraflı olarak verimli bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Lokomotif ürün olarak tabir ettiğimiz, revaçta olan ürünlerimiz var. Bunun yanında yeni yanına kattığımız ürünler var, yeni ürünlerimiz var, yeni koleksiyonumuz var. Çünkü sektör, özellikle ev tekstili sektörü sürekli yenilenmeyi gerektiriyor. Biz de bunu sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü Ar-Ge tarafı özellikle önem arz eden bir nokta. Kendini yenilemesi gerekiyor firmaların. Çünkü insanlar da mağazalara girdiğinde yeni ürünlerle buluşmak istiyorlar. Buna personeller de dahil aynı şekilde. Bir süre sonra konsantrasyon azaldığı için sıcak tutmanın yeni ürünlerle daha fazla faydası var. İSFA TV'ye hani bu imkan sağladığı için teşekkür ederiz. Organizasyon güzel ve gelecek için de daha iyi olacağını vaat eden bir organizasyon. Daha da büyüyeceğini düşünüyoruz. Yani bu sebepten buna inanarak zaten yola çıktık. Daha da iyi olacağını düşünüyoruz zaman içinde.